Tüm oyun severlere Duello Gaming kanalından merhaba. Bir inceleme videosuna daha hoş geldiniz. Seçtiğimiz oyun yine hayatta kalma korku türünden. Ve belki de bu türün en ünlü serilerinden bir tanesine ait, o da Silent Hill. Uzun süredir oyun çıkarmayan seri, geçtiğimiz yıl Bloober Team'in yaptığı Silent Hill 2 remake ile büyük başarı yakalamıştı. Bu başarının üzerine dağıtıcı firma Konami, 13 yıl aradan sonra ilk defa yeni bir Silent Hill hikayesiyle dönüyor. Ancak hikayemiz Silent Hill kasabasında geçmiyor. İşte o nedenle bazıları bu oyunu Silent Hill olarak adlandırmanın doğru olup olmadığını şimdiden sorgulamaya başladı. Onun haricinde çeşitli radikal tasarım kararları da tepki topladı. En önemlisi ise savaş sisteminin iyi olup olmadığı tartışmaların odak noktası oldu. İşte bu videodaki amacım tüm bu konulara açıklık getirmek ve 85 Metacritic puanını hak edip etmediğini değerlendirmek. Her inceleme videosunda olduğu gibi oyunu artıları ve eksileriyle olabildiğince tarafsız gözle incelemeye çalışacağım. Umarım izlediğiniz hoşunuza gider ve video sonunda sizlerden beğeni alabilirim diyerek videomuza geçelim. Silent Hill serisi Japon korku temalarını Batı kültürü ile başarılı bir şekilde entegre etmesiyle ün yapmıştır. Ancak serinin fikri mülkiyetine sahip olan Konami firması giderek serinin batı tarafına kayması ve Japon kültüründen uzaklaşmasından rahatsız olmuş. Ve bu sefer tamamen Japonya'da geçen ve Japon karakterlerden oluşan %100 Japon korku oyunu yapmaya karar vermişler. Ve tema olarak da güzellikteki dehşeti bulmayı seçmişler. İşte bu temayı en iyi şekilde yansıtabilecek ismin Higurashi When They Cry adlı görsel romanı ile bilinen Ryukishi 07 kod adlı yazarın olduğuna karar vermişler. Ve Silent Hill F'in hikaye yazım işini Japon korkusunun esansını özümseyen Ryukishi 07'nin eline teslim etmişler. Oyunun geliştiricilik işini ise tecrübeli isimlerin liderliğinde kurulan Hong Kong menşeli NeoBards Entertainment üstlenmiş. Silent Hill F için bu firmanın ilk büyük projesi diyebiliriz. Çünkü geçmişte daha çok başka firmaların geliştirdiği Final Fantasy VII Rebirth ve Dead Rising Remastered gibi oyunlara destek hizmeti vermişler. Ama yine de kadrosunda tecrübeli isimler bulundurduğu için bu projeden de bence alnının akıyla çıkmış. Silent Hill F, Kanayama bölgesinden esinlenerek tasarlanmış olan Ebisugaoka adlı bir Japon kasabasında 1962 yılında geçiyor. Oyunun yazarı Ryukishi 07, Japonya'da çeşitli yerleri gezip karşılaştırmalar yaptıktan sonra benzersiz şehir manzarasından dolayı oyunun geçtiği mekan olarak Kanayama'yı önermiş. Geliştirici ekip ise modern mekanları fotoğraflamak için Kanayama'yı yerinde ziyaret etmiş ve 1960'ların atmosferini gerçekçi bir şekilde yeniden yaratabilmek için çeşitli referans materyalleri kullanmış.
Oyunun sanat yönetmeni Kera, önceki oyunlardaki kanlı paslı manzaralardan farklı bir görsel stil yaratmayı hedeflerken aynı zamanda tanıdık bir his yaratmayı da amaçlamış ve bence bunu düşman tasarımlarının da katkısı ile gayet iyi becermiş. Evet, Silent Hill f serinin önceki oyunlarına hikaye olarak tamamen bağımsız olabilir ama gerek genel atmosfer olarak gerekse oyun içindeki bazı referansların yardımı ile bir Silent Hill oyununun içinde olduğunuzu anlıyorsunuz. Silent Hill f, Unreal 5 motoru ile geliştirilen bir başka oyun. Ancak açık dünya olmaması ve nispeten dar mekanlarda geçmesinden dolayı teknik sıkıntılar fazla yaşatmadı diyebiliriz. Görsel olarak da oldukça tatmin edici. Özellikle de mekan ve çevresel tasarım açısından büyüleyici ve içine çekebilen bir atmosfer yaratmayı başarmış. Elbette bunda ses tasarımı ve müzik seçimlerinde etkisi büyük. Önceki Silent Hill oyunlarından bilinen efsanevi isim Akira Yamaoka ve Kensuke Inage oyunun müziklerini bestelemiş. Ayrıca daha önce Ryukishi ile işbirliği yapan iki besteci de projeye katkıda bulunmuşlar. Yamaoka, müziğe serinin Japon özünü aşılamaya odaklanmış ve kendince kültürel kimlik kazandırmaya çalışmış. Inage ise acı, iç çatışma, korku ve diğer duyguları iletmek için çeşitli teknikler kullanarak antik Japon saray müziğini ortam yankıları ile harmanladığını belirtmiş. Geliştiriciler ayrıca otantikliği sağlamak amacı ile Kanayama'ya giderek ses kayıtlarını ilgili mekanlarda yapmışlar. İşte verilen bu emek karşımıza çıkan son üründe tüm görkemliğiyle sergileniyor. Açıkçası bu yıl Expedition 33 anomalisi olmasa Silent Hill f tüm ses ve müzik ödüllerini kapardı diye düşünüyorum. Son olarak bu oyunu İngilizce dublaj ile oynayanları dövüyorlar, bilginiz olsun. Şaka bir yana bunun 3 nedeni var. 1. Oyun atmosferine girme açısından Japonca şart. 2. Dudak hareketleri İngilizce dublaj ile senkronize değil. 3. İngilizce seslendirme ne yazık ki Japonca'ya kıyasla genel olarak zayıf kalmış.
If I had known you'd be here, I would have brought that magazine you lent me.
Oh, you can hold on to it. I knew I wasn't getting it back when I lent it to you.
Silent Hill F'te ne yazık ki Türkçe dil desteği yok. O yüzden sizlere önereceğim kombinasyon Japonca seslendirme ve Türkçe harici bildiğiniz bir yabancı dilden altyazı. Ancak bir alternatif daha var. O da oyun harici bir uygulama kullanarak oyunu Türkçe arayüzüyle oynamak. Geçmişteki videolarımda da yer verdiğim LagoFast adlı firmanın geliştirdiği oyun güçlendirici uygulamada tek tıkla oyunlara Türkçe dil çevirme seçeneği eklenebiliyor. Ve destekledikleri oyunlar arasına Silent Hill F oyunu da girmiş. Yapmanız gereken öncelikle LagoFast uygulamasını indirmek, ardından uygulamanın arama motorundan Silent Hill F'i bulmanız gerekiyor. Oyunu bulduktan sonra uygulamada Boost yani güçlendirme seçeneğini çalıştırmanız lazım. Bir sonraki adım ise One Click Translation'ı tıklamak ve seçenekler arasında Türkçeyi işaretlemiş olmak. Daha sonra da Start the Game ile oyunu çalıştırmak. Gördüğünüz gibi oyun Türkçe arayüz ile çalışacak ve çeviri sadece menüler ve arayüz ile sınırlı değil, tüm oyun için Türkçe altyazı desteği bulunduğu gibi aynı zamanda oyun içi notlar da Türkçe'ye çevrilmiş olarak karşınıza çıkıyor.
LagoFast elbette ücretsiz bir uygulama değil ancak farklı aylık paketleri mevcut ve arka planda videoda gördüğünüz gibi Duello kodunu kullanan izleyicilerimize %30 indirim sağlanacak. Hem Türkçe çeviri hem de oyunlarda gecikmeyi azaltıcı bir uygulamaya ihtiyacınız varsa LagoFast gerçekten mantıklı bir seçim olabilir. Silent Hill F'in en başarılı yaptığı işlerden biri sunum ise diğeri de şüphesiz hikaye. Ryukishi 07'nin önceki çalışmalarına ben yabancıyım ama gerçekten bu trajik hikayeyi oyun ortamına harika bir şekilde aktarmayı başarmış. Bir sürü katmandan oluşan bu kompleks hikaye, yüzeyde liseye giden Hinako Shimizu adlı bir genç kızın başına gelen korkunç olayları anlatıyor. Olaylar aynı zamanda ailesi ve yakın okul arkadaşlarının çevresinde geçtiği için son derece kişisel bir hikaye olarak görünse de aslında bir toplumsal eleştiri. Geleneklerine son derece bağlı Japonların eski ve modern yaşam arasında kalan bir dönemi anlatılıyor ve kadınların bu dönemdeki rollerine odaklanıyor. Eminim oynayan birçok Türk oyuncu da bizim geleneklerimiz ile paralellikler kuracaktır ve batılı ülkelere kıyasla konuya daha yakın hissedeceklerdir. Tabi bir yandan da doğaüstü güçler ve hurafeler de hikayenin bir parçası ve Ebisugaoka şehrinin gizemli altyapısını oluşturuyor. Ancak oyunda ne olup bittiğini tam olarak kavrayabilmek için en azından 3 kez oynamak gerekiyor. Ben burada başka oyunlarda pek rastlamadığım bir tasarıma şahit oldum. O da yeni oyun artıda yaşanan değişiklikler. Hikaye spoiler vermeyeceğim ama oyunun tamamen sürpriz olmasını istiyorsanız burada videoyu birkaç dakika ileri alabilirsiniz. Ayrıca oyunun sonu ile ilgili konuşmak isteyen izleyicilerimiz lütfen yorumlarda spoiler yazıp 4-5 kez enter tuşuna bassınlar. Kazara hikayeyi deneyimlemeyenlerin oyununu mahvetmeyelim. Evet, yeni oyun artıda toplanabilirler, bulmacalar, dövüştüğünüz düşmanlar ve hatta bosslar bile değişebiliyor. Daha önce açık olmayan yeni alanlara bile girebiliyorsunuz. Bu sayede tekrarlama hissi bir miktar azaltılmış oluyor. En önemli konu ise ilk oyununuz sırasında çevrenizde tam olarak ne olup bittiğini kavramanız hayli zor ve oyunun sonunu etkilemeniz mümkün değil. Çünkü ilk oyun bu mantıkla tasarlanmış. Yeni oyun artıda ise ne olacağını ana hatlarıyla bildiğiniz için daha farklı gözle bakacaksınız ki nitekim önümüze yeni notlar ve bilgiler çıkacak. Hatta oyunun sonlarında bu sefer oyun size seçim şansı verecek. Üçüncü oyun yani yeni oyun artı 2'de ise oyunu bir kontrollü ve bir de kontrolsüz şekilde bitirmiş olduğunuz için gerçek sonu açabileceksiniz. Burada Hinako'nun yaşadıklarına oyuncunun paralellik kurması istenmiş ama daha fazla spoiler'a girmek istemiyorum. Özetle hikayenin bol katmanlı olduğu yetmiyormuş gibi oyunun tasarımı da hayli kompleks. Tabi burada sorulacak soru, oyun kendini tekrar tekrar oynatabilecek kadar keyifli oynanış mekanikleri içeriyor mu? Bu soruyu bence iki bileşende incelemek lazım. Bulmacalar ve araştırma ile combat yani savaş. Hatta oyun bile bu bileşenler için ayrı ayrı zorluk ayarlarını oyuncuya sunuyor.
Silent Hill F'in önemli bir kısmını bulmacalar oluşturuyor. Bunlar oyun başındaki seçiminize göre 3 farklı zorlukta geliyorlar. Ancak bulmacaların radikal tasarımı büyük ölçüde aynı kalıyor. O nedenle burada önerilen ilk oyununuzu kolay zorlukta oynamak. Ancak zamanım yok, bir kez oynarım diyorsanız bence orta zorlukta oynayın. Ben bu şekilde 3 zorluk koyulması ve her zorluk için emek verilmesini takdir ettim. Bu sayede 2 veya 3. kez oynayanların sıkılması engellenmiş oluyor. Keşke başka oyunlarda da bu uygulanabilse. Oyunun genel sunumunun 10 numara olduğunu dikkate alacak olursak bulmacaların da görsel sunumunun iştah açıcı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ancak bulmaca tasarımı açısından sorarsanız fena değil diyebilirim. Hiçbiri çok fazla kafa patlatmanızı gerektirmiyor ve çoğunu internette çözümüne bakmadan halledebilirsiniz. Ancak birkaç tanesinin tasarımında ufak sıkıntılar vardı. Örneğin bir bulmacada Japon kültürü ve botanik bilmeniz gerekiyor ki bulmacanın tarif ettiği bitkinin çizimini doğru tespit edin. Araştırma kısmı ise büyük ölçüde ana patikadan sapıp daha saklı gizli yerleri bulma ve buradaki notları okumaktan ibaret. Ve notların okunması hem olayları anlama hem de kasabanın geçmişini öğrenme açısından son derece önemli. Ancak bir yandan da bu tip hikaye odaklı oyunlarda neredeyse her şeyi notlarda anlatma modasından yavaş yavaş sıkılmaya başladığımı da belirtmeden geçemeyeceğim. Bence hikayeyi zenginleştiren bilgi notlarda bulunmalı, ana hikayenin önemli bileşenlerini okuyarak değil de izleyerek öğrensek daha iyi olur. Ama bu tabii tamamen benim kişisel tercihim, siz katılmayabilirsiniz. Burada bir başka akla gelecek soru da araştırma ödüllendirici mi olmalı? Buna cevabım kesinlikle evet. Unutmayalım ki Silent Hill aynı zamanda hayatta kalma türüne giriyor. Yani kaynaklarımız sınırlı. O nedenle ne kadar fazladan eşya bulursak o kadar iyi. Ve pasif yetenek veren bazı önemli tılsımlar ana görev patikasında bulunmuyorlar. Yani araştırmanın önemi çok büyük. Ancak şöyle de bir sıkıntı var. Birçok yere oyunda geri dönemiyorsunuz. O nedenle yanlışlıkla hikayede ilerleyerek bazı mekanları toptan kaçırabilirsiniz. Keşke bu açıdan oyunda gözümüze fazla sokmadan bizi uyaracak ufak bir sistem bulunsaydı. Gelelim oyunun fragmanları paylaşıldığından beri eleştirilerin hedef noktası olan savaş sistemine. Az önce bir argümanı dile getirmiştim. Oyunu tekrar tekrar oynatacak mekanikler var mı diye. Bulmaca olarak var ama combat yani savaş sistemi olarak buna cevabım üzülerek hayır. Öncelikle oyunda ne ateşli silah ne de herhangi bir uzak saldırı seçeneği bulunmadığını söyleyerek söze başlamak istiyorum. Neden bu tasarım kararına gidilmiş bilemiyorum. Belki 18 yaşın altında görünen ana karakterimizin ateşli silah kullanmasını istememiş olabilirler diyeceğim ama oyun bolca şiddet ve vahşet içeriyor. Ya da belki de geliştiriciler çok iddialı bir yakın dövüş sistemiyle karşımıza çıktılar demek isterdim ama ne yazık ki durum böyle de değil. Savaş sistemi aslında oynanabilir durumda. Stamina ya da enerji kullanımı odaklı, büyük ölçüde zamanlamaları doğru tutturma üzerine kurulu bir yapıya sahip.
Ancak iş oynanışa geldiği zaman 2A oyun kalitesinde diyebilirim. Sanki savaş sistemi paket lastikleri ve selo bantları ile birbirine tutturulmuş ve üfleseniz dağılacak gibi çalışıyor. Kamera açıları arada saçmalıyor, vuruş hissi çok az, silah ile düşmanları vurduğunuz zaman animasyonların yetersiz olduğunu görüyorsunuz. Özellikle de bazı düşmanların aksar ve duraklayarak hareketleri sanki savaş sistemine de sıçramış gibi. Bir başka sıkıntı da ateşli silah olmadığı için cephane yönetimi yok. Bunun yerine yakın silahların durabilitesi yani dayanıklılığı var. Yani arada tamir etmeniz lazım, yoksa bir süre sonra parçalanıp kullanılmaz hale geliyor. Yani cephane yerine tamir için kaynak aramanız gerekiyor. Her ne kadar bunu takip etmesi keyifli olsa da bu tasarım maalesef silahlara karşı bir aidat duygusu gelişmemesine neden oluyor. Ve silahlar da kullanım açısından birbirinden çok farklı değil. Hafif, orta ve ağır gibi temel olarak 3 kategoriye ayırabiliriz. Neyse ki düşman tasarımları ve saldırı hareketleri yeteri kadar ilginç ki oyun boyunca taktiklerinizi düşman tipine göre değiştirebiliyorsunuz. Bu sayede hack and slash olmaktansa savaş stratejik hale gelebiliyor. Ve bu sayede tüm günahlarına rağmen bu ucuz görünen savaş sistemi size oyunu bıraktıracak kadar kötü hale dönüşmüyor. Ama yine de savaşların bir an önce bitmesini istiyorsunuz. Oynanış ile son olarak bahsetmek istediğim kısım ise envanter ve kayıt sistemi. Silent Hill bir hayatta kalma oyunu olduğu için envanterimiz ve taşıyabileceğimiz eşyalar kendi içinde sınırlı. Ancak bir önce incelediğim Cronos oyunu gibi aptalca tasarlanmamış. Yani anahtar gibi önemli eşyalar yer işgal etmiyor, aynı türden eşyalar belli sınırda olmak şartıyla aynı haznede saklanabiliyorlar. Ve fazla gelen eşyaları da dua ettiğiniz shrine, daha doğrusu kaydetme noktalarında satabiliyorsunuz. Shrine'ların çalışma sistemi ise son zamanlarda çıkan Uzak Doğu menşeli Souls oyunlarını andırıyor. Ancak Silent Hill f kesinlikle bir Souls oyunu değil. Onu da parantez içinde belirtelim. Ayrıca checkpoint ve shrine aralıkları da gayet iyi ayarlanmış. Bu konuda hiçbir şikayetim olmadı. Zaten genel olarak oyunun iyi test edilmiş olduğu ortada, oyunun ilerleyişini tıkayacak herhangi bir dengesizlik sorununa rastlamadım. Sadece envanterim sürekli doluya yakın gezdiğim için ara ara envanterden eşya atmak zorunda kaldım ve bu da oyunun temposunu düşürdü. O da biraz benim pintiliğimden dolayı oldu. Bu arada oyunda seviye atlamaya benzer karakter gelişimi de bulunuyor ve yeni oyun artıya taşınabiliyor. Envanterde fazlalık oluşturan eşyaların çoğu da satılabilecek karakter geliştirmede kullanılabiliyor. Bu da isabetli bir tasarım kararı olmuş. Ve tahmin edeceğiniz gibi oyunda en değerli upgrade envanter genişlemesi. Puanlama kısmına geçmeden önce bir konuya daha değinmek istiyorum, o da oyun korkutuyor mu? Bu elbette göreceli bir kavram. Herkesin korku ve irkilme eşiği farklı. Ne var ki bazı yorumlara denk geldim. Abi Silent Hill f hiç korkutmadı beni. Öncelikle bu bir sidik yarışı değil, affedersiniz. Dediğim gibi bazı kişiler daha hassas olabiliyor. Ancak Silent Hill f önceki oyunlardan bence korkutma açısından bazı farklılıklar içeriyor. Örneğin geçen seneki remake oyununa kıyasla bence daha fazla jumpscare yani ani korkutmalar içeriyordu. Özellikle de düşmanlar bazen tepeden aniden önünüze düşebiliyor.
Bu taktiğe bence biraz gereğinden fazla başvurmuşlar. Yani korkutmalar büyük ölçüde buradan veya yaratıkların tasarımından geliyor. O da tabii yaratıkları korkunç buluyorsanız. Ben açıkçası oyunu korkunçluktan ziyade rahatsızlık verici buldum. Olan bazı olayları izlemek sağlam sinir istiyor ve herkese göre değil. Yani oyun o kadar korkunç değilmiş diye duyup da aldanmayın, gayet ürkünç bir atmosfere sahip. Ve bence Silent Hill kasabasında geçmese bile serinin DNA'sına sahip bir oyun. Ancak benim Silent Hill oyunları geçmişim biraz zayıf. O nedenle geçtiğimiz sene yaptığımız gibi uzman konuğumuz Özcan Ilgın ile yakında bir içerik hazırlayacağız. Ben özellikle onun görüşlerine son derece önem veriyorum. Takipte kalın. Silent Hill F etkileyici görselleri ve müziğiyle oyuncuyu tüyler ürpertici bir atmosferin içine sokmayı başarıyor. Sunum açısından bu yılın en sağlam eserlerinden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Özellikle de Ryukishi 07'nin yazmış olduğu 3-4 katmandan oluşan hikaye ve Neobards ile beraber yaratmış olduğu Silent Hill F'i bu yıl oynadığım en iyi korku oyunlarından bir tanesi haline getiriyor. Ancak bu harika hikayeyi tam olarak anlamanız için oyunu en az 2 ve belki de 3 kez oynamanız lazım. Ve bence bunu oynattıracak eğlenceli bir savaş sistemi maalesef içermiyor. Oyundan tam olarak tat almanız için bu vasat savaş sistemini gerçekten sevmeniz lazım ki bu fikre sahip olan kişinin ben fazla olduğunu düşünmüyorum. Özetle Silent Hill F beni tam anlamıyla bir ikilemde bıraktı. Gülü seven dikenine katlanır gibi bir durum. Ben de diken çok sevmeyen biri olarak bir puan savaş sisteminden, bir puan da hikayeyi tam anlamanız için internette video izletmeye sevk ettiği için kırıyorum. Yani notum 10 üzerinden 8. Konami neredeyse bir korku klasiğine imza atmak üzereymiş ama bu saydığım nedenlerden dolayı kıyısından dönmüş. Hatırlarsanız Cronos The New Dawn için de 8 puan vermiştim. Hangi oyun daha iyi diye soran arkadaşlar olabilir. Bunlara da cevabım açıkçası burun farkıyla Silent Hill F. Evet, videomuzun sonuna geldik. Eğer kanalımıza ilk defa bu video ile denk gelmişseniz Duello Gaming oyun dünyasını takım olarak yakından takip eden ve gün geçtikçe büyüyen bir kanaldır. Bu izlediğinize benzer olarak oyun incelemeleri, oyun dünyasından haberler, oynanış videoları, temalı podcastler ve başlangıç rehberleri gibi içerikleri Kanal Duello'da bulabilirsiniz. Geçmiş videoları bir göz atın. Eğer ilginizi çekiyorsa sizi bir sonraki videoda abone olarak aramızda görmek bizi çok memnun edecektir. Hoşçakalın.